Kamera arkası. <laughs> Ne koyabilirim ki başka? Kitap mı koysak? Değil ya.
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak?
Collab videosu direkt. Hani böyle planlı.
Gerçekten.
Dün konuştuk.
Dedim gel kız bize. Geldi. <laughs>
Geldim. Bugün neler yapacağız? Aman Allah'ım.
Neler yapacağız neler.
Ben ağzımı açacağım ve saatlerce falan konuşacakmışım gibi hissediyorum hani. Gelin kıyafet trendlerini yorumladı. İrem'in konuk olduğu video fikrini ben böyle hafifinden arakladım. Dedim ki ay ayakkabıyı da hani.
Kredi verseydin falan <laughs> demişim.
<laughs> Ayakkabı trendlerini size sordum. Siz de bana bir sürü yolladınız. Biz aralarından birazını seçtik. Bazısı gerçekten hiç konuşmaya değer değil. Hani böyle Air Force falan yazmışsınız ama çok basic şeyler olduğu için birazcık daha böyle insanların canını sıkabileceğimiz, daha insanlarla takışabileceğimiz, fikirlerimizin uymadığını
Evet. Münazara. Seviyorum ben.
düşündüğümüz şeyleri aldık. Ben de bir tık senlik yaptım işte. Tam bir ev hali.
Aynen öyle.
Tam ay en doğalı. <gasps> Çok heyecanlandım. Ne diyeceğim? Ya hiç bilmiyorum böyle şey.
Ben sana güveniyorum Yaren.
Yapacak mıyım? Perdenin arkasında.
Gerilme oldu. Açılışı Yaren yapsın diyorum.
Tamam. <clears throat> Ben o zaman başlıyorum.
Başla.
Tamam.
Hangisiyle başlamak istersen başla.
Tamam. Çok böyle can sıkmayacak ve benim de uyduğum bir ayakkabıdan başlamak istiyorum. Kısa UGG.
Kısa akla ilgili. Tam net. Sen söyle önce fikrini.
Ben şimdi normalde bu lise zamanı, işte ne bileyim ortaokul zamanı falan hiç beğenmiyordum. Hala orijinalini beğenmiyorum. Orijinaline o kadar para verilmesi gerektiğini asla şey yapmıyorum ama görüntüsü tatlı. Hani böyle ayıcık, hani böyle yumuş yumuş duruyor. Çok rahat bu arada. Aşırı sıcak tutuyor. Yine bu arada skinny jean altına falan değil. Hani böyle direkt eşofman, sweatpants'in altına falan.
Aynen.
Çok seviyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Orijinalini asla beğenmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Sadece ak görünümlü. Hani ak görünümlü bota okeyim. Her rengine de okey değilim.
Hangi renkleri seviyorsun?
Siyah güzel. Bu acı kahve de cici.
Hı hı.
Ama böyle beyaza yakın, bej falan onlar benim çok hoşuma gitmiyor.
Şunun gibi mi?
O evet benim çok hoşuma gitmiyor. Belki de hiç açık renk ayakkabı bilmiyorum. Açık renk bot genel sevmiyorum zaten.
Olabilir.
Ak orijinal olmadığı sürece bende geçeri var. Ama kısasının yani.
Bize kesinlikle.
Uzununun hele hiç gideri yok hani.
Tamamen katılıyorum. Bence terliğe gidip de patiye 2000 TL vermek kadar saçma sapan bir şey yok. Orijin asla almam. Çünkü yine bence birkaç sene sonra yine geçecek yani bunun şeyde, olayı da.
Aynen bence şey olacak hani. Orijinal hani böyle lisede olanlar şu anda hani çıkardı, geri çıkardılar hani.
Aynen. Giderken falan giyiyorum böyle yol.
Ben de hani böyle kütüphaneye gideceğim, markete gideceğim falan o zaman.
<laughs> Sokağa çıktım aynen. O zaman hala gideri var mı diyorsun?
Gideri var.
Hala gideri var ya.
Ama şartlarımız var yani.
Giyerim ben. Yani tabii ki. Hepsine de uymak lazım.
Tamam.
Şimdi sen seç bir tane.
Ben tabileri seçiyorum. Tabiler şu, burada kırmızı botu koydum da bir sürü rengi var, bir sürü modeli de var.
Hı hı.
Babet falan da var. Spor ayakkabısı bile var. Ben
Botu yorumlayalım ama ben spor ayakkabısını falan çok görmedim.
tamam, botunu yorumlayalım.
Bot, babet falan hani.
Ben çok seviyorum. Ve inanılmaz almak istiyorum.
Çok pahalı ama değil mi?
Çok pahalı. İkinci elleri de çok pahalı baktım.
Aşırı pahalı.
Ama hani hayatımın bir döneminde alacağım bu ayakkabıyı param olduğunda. Eminim buna. Çok çok seviyorum ya. Bilmiyorum ama çok şey bir ayakkabı yani.
Zor bir ayakkabı bence bu arada.
Zor bir ayakkabı ve hani evet controversial bir ayakkabı yani gerçekten.
Aynen.
Böyle yakından zaten koyarız işte böyle şey toynak ayakkabı.
Aynen. Böyle Twitter'a falan bu arada bayağı linçleniyor bu ayakkabı. Hani.
Türkler tarafından ama değil mi?
Evet. Şey işte araya mesela <laughs> Pinterest şeyleri var ya, görselleri var ya hani.
Tabii ki. Neyse ben şey yapmak istemiyorum.
O toynağın arasına sigara koymuş biri falan, onu koyuyor falan.
Aynen.
Onunla dalga geçiyor falan. Ben bana yakışacağını düşünmüyorum. Genel tarzıma hani böyle daha çok hani preppy hani daha böyle beyaz yakalı giyimine yakın geliyor bana.
Hı hı.
Hani ben bilmiyorum kendimi becerebileceğim boyfriend pantolonun altına falan giyebileceğimi düşünmüyorum.
Ben de çok güzel olur tam tersi. Sen de çok güzel olur.
İşte ben kendime çok yakıştırmadığım için belki böyle çekinceliyim hani böyle. Gideri var mı? Var ama nötre sanki daha yakınım hani. Çünkü içine ne çorap giyeceğim? Anladın mı? Hani böyle zor olması ve fiyatla çok da bağdaşmaması beni kırıyor.
Evet. Ben tasarımın ikonik olduğunu düşünüyorum.
Evet kesinlikle ama kesinlikle.
Kesinlikle ve hani çok orijinal bir ayakkabı. Hani bilmiyorum. Tabii benim için çok ayrı yani yeri. Ben mezara kadar diyorum biliyor musun? Ben mezara kadar ya bana gerçekten de hani şu an mesela böyle gerçekten o kadar param olsa bilmiyorum direkt alabilirim ya.
Ben mesela botu değil de belki babetini şey yapabilirim hani.
Babet'in tarzına daha yakın olabilir. Evet belki.
Babeti gördüm çünkü çok sevdiğim bir influencer'ın eteğin altına giymiş. O kadar hani bir de babetin altına çorap giymeyeceksin sonuçta. O da zorlamıyor seni.
Çorapları var bunun.
Ha evet gördüm onları ayrı.
Çok komik.
Çok komik. Hadi senin için mezara kadar olsun.
Leri. Bak o zaman şey yapalım. Ortasını sen nötr mü dedin?
Hı hı.
O zaman ortaya geliyorum. Hala gideri var diyorum ama ben söylüyorum.
Tamam.
Ben fikrim benim.
Golden Goose diyelim.
Evet.
Bu çünkü burada da bir tık böyle ayrışacağız gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü sen fotoğrafı seçerken bir tık böyle beğendiğini iddia ettin ama.
Evet. Benden beklenmeyecek bir şey bence değil mi?
Evet bu arada ben hele ki seçtiğin görsel simlisi hani anladın mı? Yıldız sim şeklinde hani.
Ben bu arada bir şey diyeceğim.
Ay.
Çok net söylüyorum.
Ekrana kahve püskürttüm resmen.
<laughs> Çok net söylüyorum. Hiç beğenmiyorum. Hiç hani. Eskimişleri bir tık okey duruyor. Hani
Hepsi eskimiş. Bu da eskimiş.
yani bilmiyorum. O yıldızdan mıdır veya böyle bir tık McQueen gibi duruyor. Böyle hani tarzı McQueen hani böyle aşırı pahalı olduğu için McQueen gibi duruyor.
İşte o öyle bir şey yaratıyor bence.
Ama yıldız olduğu için de bir tık Converse vibe'ı veriyor. Ama alakasız bir şekilde ben beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum hem de yani. Gerçekten üstüne para verin, giymem. Böyle de noktaya koyarım.
Bence çok iddialı, çok iddialı oldu bu Yaren. Ben de katılıyorum birazcık. Hani verdiği vibe ama bak bunun sebebi bence giyen insanlar.
Hı. Evet, bence de onu diyecektim.
Biraz giyen kesim daha böyle marka giyinen hani insanların tercih ettiği bir ayakkabı olduğu için burada bence böyle bir algı yaratıyor.
Aynen. Evet, doğru olabilir.
Hani mesela bunu giyen kesim genelde Alexander McQueen de giyiyor oluyor. Hani böyle modelinden çok bence biraz daha hani popüler olduğu ve böyle marka olduğu için giyiliyor burada ve bence bu yüzden böyle bir algı yaratıyor.
Zaten doğru. Doğru olabilir. Çünkü
Yoksa düşününce modeline hani sevilmeyecek bir model değil aslında.
düz aslında hani.
Hani düz spor ayakkabı hani sadece böyle ben zaten eski şeyleri çok seviyorum.
Evet.
Genel hani giyilmiş gibi duran Converse'ler de giyilince daha güzel eskiyince.
Tabii ki. Ben mesela şimdi dedim ya hani üstüne para ver giyme falan, kafamda bir imaj belirdi, anladın mı? Hani o giyen kişiyi biliyorum.
Ben çok net anladım seni. Aynen.
Ya kombinleyen insanların kombinlediği şekli görüyorum ve yani onu öyle gördüğüm için aynen diyorum ki hani kalıp bu hani.
Evet, direkt anladım.
Bunu giyiyorsan bunu takacaksın. Bu varsa üstüne, üstüne bu olacak falan olduğu için ve hiç böyle benim tarzımda giyinen birinin de ayağında kombin.
Çok anladım. Çok iyi anladım.
Sen giy görelim hani. Sen giysen belki bir tık ikna olurum.
Evet. Ben bakıyorum bile bu arada, biliyor musunuz dolapta ikinci ellerine?
Gerçekten mi?
Aynen. Ben cidden beğeniyorum. Ya ben bilmiyorum, eskitilmiş olması çok hoşuma gidiyor benim. Neden bilmiyorum.
Ben bilmiyorum, belki ben illegal olmalıyım ya valla.
Yani <gasps> o kadar mı?
Yani yok hani. Bilmiyorum, belki de giyen kesimden sebep hani.
Ben hala gideri var derdim. Mezara kadar da demez ama gideri var derdim.
O zaman bu nötrde kalır.
O zaman nötrde kalır bu da.
Nötrde kalır.
Ben de sıra. Bu sefer aynı fikirde olacağımızı düşündüğüm bir ayakkabıyı seçiyorum.
Tamam.
Birken terlikler.
Okey.
Ben kendim bildim bileli Birkenciydim. Burada ben Birken diyorum çünkü nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Şey bir de yanlış okuyunca insanlar aşırı şey oluyor hani.
Hani o yüzden Birken.
Evet.
5. sınıftan beri falan hep giyiyorum. Yazın başka hiçbir şey giymem. Ben bu arada yani.
Tabii artık orijinalini alacak bir <laughs> şey yok yani, mümkün değil.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Ben hala 5 yıllık terliklerimi giyiyorum yani, bu açık, bu kapalılar değil de aynen hani şey olanlar, normal terlik böyle iki şeyle bantlı olanlar.
Ömürlük zaten. Bantlı.
İnanılmaz tatlı.
Kesinlikle.
Çoraplı da tatlı, çorapsız da tatlı, açığı da tatlı, kapalısı.
Çorapsız da tatlı. Aynen.
Ben şeyleri, ayakkabı şeklinde olanları da çok seviyorum. Ya böyle arkası şeyle.
Değil mi şu şey? Lastikli arkası.
Heh.
Onlar da Boston bir şey bir şey.
Bunlar bastın galiba. Diğeri başka bir şey.
Bir de o arkası lastiklerin şeyleri çıkmış, gördün mü? İçi yün.
Çok tatlı.
Çok tatlı hani o kadar güzel ki. Ben çok beğeniyorum.
Çok beğeniyorum ben de.
Sadece şu an onu almaya asla bütçem yetmediği için onun modelinde bir terliğim var.
Aynen.
Hatta dün giydim yani. Ev terliği gibi duruyor ama yani ben zaten full diğer terlikleri de ne bileyim Crocs, iki bantlı bir kendi stokları da aynı şekilde full çorap da giyiyorum.
Benimki de.
Ben çok sevmiyorum ayak göstermeyi.
Hmm.
Kendi ayaklarımdan çok hoşlanmadığım için. Ben terlikçiyim hani.
Net ben de terlik. Ben mezara kadar diyorum bu arada.
Mezara kadar bence de hani.
Ya çünkü bak bir şey söyleyeyim mi? Alsan bunun modası geçse bile evde giyersin, anladın mı?
Hı hı.
Hani bu terlik mutlaka hep giyilir yani.
Aynen öyle.
Hani diyecek hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Mezara kadar.
Kovboy botları. Bende yok. Hiç giymedim.
Cowboy botlarını sen önce fikrini söyle.
Şimdi ben şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Bu elbise altına giyiyorlar yani böyle şeyi sevmiyorum. Benim şu an altımdaki gibi straight'in altına giymiş, içine sokmuş falan. O görüntü bende yok.
İçine sokmayı ben de hiç sevmiyorum.
O görüntü bende yok. Hani hiç beğenmiyorum.
Ben pantolonun altını yine seviyorum ama içinde olmayacak.
Aynen içinde sevmiyorum. Hani böyle çok garip duruyor.
Ben de sevmiyorum.
Şalvar gibi duruyor. Pantolonun formu bozuk. Yani şey kovboy botu zaten tamam bol bir şey, yapışmayan bir şey ama onu içine soktun onun da böyle formu bozuluyor falan. Onu hiç beğenmiyorum. Aşırı topuklularını da beğenmiyorum.
Hı hı.
Çok böyle yere yakınları da hani böyle düz ayak kovboy botu da sevmiyorum ama gerçekten güzel.
Aynen.
Yakışan, yakıştıran oluyor. Etek altına, elbise altına falan benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok yakışıyor yani insanlara.
Benim de fikrim şu. Bende iki tane var ve çok sevmeme rağmen hala seviyorum ben. Hani belki trend o kadar değil.
Hı hı.
Hani geçen sezon gibi ama satmayı düşünüyorum çünkü hiç bana yakışmıyor. Çünkü boyu şey hani anladın mı?
İşte boyu böyle ara boy hani.
Heh, çok ara boy. Bana genel çizme zaten hiç ben çizme giymem yani. Bana genel çizme tarzı hani bot, kısa bot giyerim.
Hı hı.
Ama hani bunun trendi kendimi alıkoyamadım. <laughs> Ve aldım ama normal giymem yani ben bu boyutta bir bot veya çizme.
Hı hı.
O yüzden bana hiç yakışmıyor bence.
Ay bu arada maviyle o beyaz elbisenin çok güzeldi.
Boyumu çok tuhaf gösteriyor. İşte fotoğraflarda hani yine böyle şey ama böyle
Çok güzeldi. Ya zaten bence full fotoğraflık bir ayakkabı. Hani mesela az önceki saydıklarımız gibi değil bence. Çünkü hani böyle onu giydiği zaman ya benim bugün fotoğrafım çekilmeli. Hani anladın mı?
evet.
Günlük hayatında ben hiç görmedim hani.
Biraz öyle.
Fotoğrafsız hayatına devam ettiğini.
Çünkü çok rahat değil. Çok rahat değiller.
Bence ben bir de şeyde çok ikilemde kalıyorum botta. Kendim beceremediğim için büyük muhtemelen. Hani şimdi bu kovboy botların içinde hani böyle çorap çok okey değil ama bir yandan da etek de giyeceksin ama eteklik hava çok sıcak.
Hı hı. Heh, aynen. Evet işte o çok problematik.
Ama botluk havada değil hani.
Aynen, aynen öyle. Mesela yazın şortun erkeğin altına aynen.
Giysen dert, giymesen dert. Çorapla da bu arada bilmiyorum, hiç görmedim ama güzel olabilir, olmayabilir. O yüzden çok bilemedim hani mezara kadar mı sanmıyorum.
Evet. Değil. Kesinlikle değil.
Gideri var mı? Kullanış açısından sürekli. Ben direkt böyle şeyim.
Evet.
Kullanış. Ben bunu ne kadar giyerim? Değer mi, değmez mi falan.
Evet.
Full oncuyum. Bir de bu arada çok var.
Aynen yani gerçekten çok giyemiyorsun yani alıp hani.
Aynen.
Aa şarjım bitiyor. Çok kötü oldu. Tamam hemen şarj takalım. O zaman nötr müyüz?
Nötrüz.
Evet yani biliyor musun dolapta yarı fiyatına satabilirim.
Bence de.
Ki satacağım zaten. Az önce satacağımı söyledim yani neden şarj.
Evet.
Dolapta yarı fiyatına satarım ama yakışana da çok yakışıyor.
Benim olsa ben de şu an satardım bu arada hani.
Mesela millet konserlerde falan giyiyor, ben hayal edemiyorum.
Evet. Ya Coachella'da geçen sene herkesin altındaydı hani.
Ben yapamam yani çünkü çok sıcak.
Çölün ortasında.
Ya tam gece serin oluyordur belki ama rahat hani konserde full ayaktasın falan hiç rahat bir ayakkabı değil.
Ben üstümü değiştirdim.
<laughs> Neden değiştirdiğini anlat.
Köfteyle kucaklaşıyorduk ve köfte üstüme küçük bir sidik bıraktı.
Sidiklendiği için.
Hiç önemli değil.
Evet.
Kendini rahat hissetti.
Duygusal bir andı.
Evet, ben o yüzden çok mutluyum tişörtümü ona verdiğim için.
Dr. Martens'leri seçiyorum konuşmak için.
Hem bot hem kısalar mı?
Aynen.
Bence tamam.
Hesaplayayım bir dakika. Lise 1, 2, 3, 4. Değişim senem. 1. 3, 4. Ben 8 senedir giyiyorum.
Bot mu?
Bunları ben 8 senedir giyiyorum. Biz lise 1'de ilk aldık İrem'le.
Hı hı.
Yani o kadar kaliteli bir ayakkabı ki İrem'le orada o zaman aldığımızda hala giyiyoruz.
Evet.
O zaman 2 tane bot bir ayakkabı aldık. Çünkü 400 lira falandı o zaman.
Türkiye'den mi aldınız?
Hayır. Türkiye'de yoktu.
Ha.
Almanya'dan aldık. Euro 3 lira falandı ve botlar 400 lira falandı. Ve biz o zaman 2 bot bir ayakkabı aldık ve hala onları giyiyoruz. Sonra üstüne ben İtalya'dayken de bir bot aldım. İrem İsveç'teyken bir bot aldı. Onları da hala giyiyoruz ve yepyeniler. Hani
Şeyleri farklı mı? Mesela platform falan mı aldınız?
Hayır, böyle.
Ha, full klasik.
İki tane böyle siyah, bir tane beyaz vardı, beyaz sattım.
Hı hı.
Bir tane de bağcıksız var kahverengi. Bir tane de ayakkabısı var.
Hı hı. Ben siyah ve kahverengi olduğu sürece çok okeyim.
Ben yani şey ya bence bu böyle çok hani trend olarak şey yapılacak bir ayakkabı değil. Yani gerçekten inanılmaz kaliteli bir bot.
Aynen.
Çok uzun süre giyiyorsun.
Aynen.
Hani bu benim için bu yüzden ben mezara kadar derim yani açıkçası.
Ben de derim. Aşırı basic bir şey bir kere. Hani pantolonun altına da oluyor, eteğin altına da oluyor.
Kesinlikle çok düz hani bir olayı yok.
Ben kısalarını yeni aldım. Botlarım var benim de bir 5-6 sene falan oldu. Ama kısalarını yeni aldım. Kısaları o kadar tatlı ki her şeyin altına oluyor.
Asla.
Ve resmen onu giymek için kombinimi falan değiştiriyorum.
Çok rahatsız ama.
Evet. İlk böyle bir iki ay işte yara bandı, şey, iki çift çorap falan o şekilde takılacaksın ama
Ben sana bir şey göstereceğim. Ben onunla giyiyorum. Çok rahat oluyor onunla.
hala oluyor. Seni vuruyor mu hala?
Evet, beni hala vuruyor.
Benim açıldı. Mesela botlarım açıldı. Kısa vuruyor sadece.
O nedense bilmiyorum. Çok giymiyorum diye belki de.
Çok rahat değil ama çok klasik ve böyle.
Botlar daha yine ya botlar da yine çok rahat değil bu. Ya genel olarak çok rahat bir ayakkabı değil çünkü çok kaliteli.
Hı hı.
Yani inanılmaz aynen kalıp bir deri hani yıllarca giyiyorsun anca yumuşuyor yani.
Aynen böyle kalıp böyle. Kalıp. Asla açılmıyor. Aynen.
Ama tabii gerçek deri olması biraz problemli.
Evet.
İkinci el alınması mesela ikinci elleri de ben hep yurt dışında ikinci el baktım.
Hı hı.
Çok kötü durumdalardı hani ikinci elleri.
Ha, aşırı kullanılmış.
Aynen.
Benim iki
O yüzden bir de şey diye düşünüyorum yani hani çok uzun süre kullanacağım bir ayakkabı olduğu için alınabilir yani.
bence okey bu arada. Kesinlikle ben fiyat şeyine hiç böyle şey olmuyorum onda hani. Aldım bunu ve ben giyeceğim. Hani beni geçtim. Kardeşime kalır bu. Hani kardeşimden diğer kardeşime kalır falan hani yolu var hani gider.
Kesinlikle kalır.
Bu kesinlikle hani
Aynen öyle. Ya mesela belki platformları falan belki daha böyle trend bir şey.
ömürlük. Çok beğenmiyorum ben platformları.
Belki. Ben de çok beğenmiyorum. Ama düz olanları bence mezara kadar ya.
Düz aynen.
Düz inanılmaz kaliteli ömür boyu hayatım boyunca giyeceğim bir bot yani gerçekten.
Aynen. Platformları şey, platform olsaydı böyle dolapta yarı fiyatına satarım ben de.
Ben de aynısını derdim.
Yani o an belki hani bir ara Emma'nın çok giydiği bir vakit vardı ya hani herkes mini eteklerin altına platform dog hani fix hani bu ne kızlarıydı dot.
Evet. O zaman aynen. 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 Aynen.
O kızlarda vardı.
Aynen.
O zaman böyle o an belki yeni alıyor olsam kesinlikle platform alırdım. Onlarda gördüğüm için ama şu an ı-ı.
Ben de kesinlikle.
Şu an giymem platformda.
Platform demişken platform mu diyorsun?
Evet. Yani ya platform Converse bakalım ya da platform Converse yapalım ya.
Sen seç.
Hani böyle dökelim içimizi. Hani şu chunky olanı hani şu.
Dur nerede o? Ha.
Aynen o.
Bu benim anlam veremediğim bir ayakkabı.
Bak. Ya çok konuşulacak şey var ya da hiç hani böyle. Ben arkadaşımın kardeşi giyiyordu sanırım. <clears throat> Düşmüş falan hani böyle hani. Çünkü üstü bez ya, altı ama platform, üstü çok sarmadığı için o platformun üstüne bir tık böyle topuklu gibi gidiyorsun aslında, bakma.
Aa.
Çok fazla bileğini burkan, ayağını burkan falan çok olmuş. İnsanlar sakatlanmış.
Bayağı sakatlanması onun yüzünden.
<laughs> Evet, düşmüş etmiş falan hani.
O da bu arada cidden illegal olmalı bence.
İllegal olmalı. Ve aşırı pahalı. Hani zaten düz Converse'ler çok pahalı.
Gerçekten mi?
Hani şu an zaten çak 70'ler falan hiçbir şey demem. Çok pahalı. Ama bu almış başını gitmiş İdil.
Ne kadar?
Bilmiyorum en son baktığımda ama Çak 70'ten falan çok daha pahalı ki şu an Çak 70 1700 lira hani.
Çok korkunç. Çok korkunç.
Oradan hesap et. Anladın mı? Hiç beğenmiyorum. Asla asla insanlara yakışmıyor bence.
Ben
Ne yapacaksın?
moon bootları konuşalım diyorum şimdi.
Tamam. Bu arada Moon Boot'un kısasını ayrı konuşalım, uzununu ayrı konuşalım bence. Bir tık bende UGG muhabbeti gibi çünkü o.
Kısası dediğin şöyle gelen mi?
Aynen.
Heh, şunlar kısası.
Aynen. Daha bile kısası var hatta. Hani şu tek hani mesela bu biraz daha uzun, bu tek hani. Anladın mı?
Anladım.
Çok pahalı bu arada bunlar da. Hani stokta falan yok ama gerçekten çok pahalı.
Ben kayağa gidiyorsan evet. Ama bence günlük hayatta illegal olmalı.
Gündelik.
Yani zaten ben Türkiye'de gündelik hayatta giyileceğini düşünmüyorum. Öyle bir hava hani yok yani burada.
Doğru. Doğru.
Sana bu arada şey yani şey gibi parlaman senin gerçekten nur inmesi.
Nurinde.
Hani olabilir belki.
Çünkü uzunu zaten giymek için kesinlikle tight giyiyor olman lazım ve hani uymuyor hani tight sıcak havalarda giyilir yani ve serin havalarda ama moon boot bayağı şey falan hani max termal giymen gerekiyor.
Evet. Termal. Kesinlikle. Bu ne giymişim mesela?
Kısasının tight giymiş veya skinny jean falan.
Tight'ı.
Kısasının da aşırı renklerini beğeniyorum hani neon pembesi hani turuncusu.
Tatlı. Ben böyle metal şeyleri beğeniyorum şöyle. Yok.
Aynen böyle absürt renkler.
Hani
Mesela siyah hoş değil bence. Yani mesela siyah bence güzel değil.
siyah bence de güzel değil.
Böyle absürt renkleri işte şu pembesi.
İndirimdeyim. Gideri var mı diyorsun?
Düz hayatta, gündelik hayatta illegal kesinlikle.
Bence de.
Ama kayak temalı bir şeyde falan kesinlikle kesinlikle gideri var.
Karda, kayakta aynen. Bence de gideri var. Mezara kadar yine demem ama.
Demem. Aa.
Gideri var ama bence de.
Burada bence Adidas'ları aradan çıkaralım.
Tamam.
Tümden konuşalım. Hani hem Superstar hem Samba mıydı?
Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi <laughs> benim Superstar'larım var. Ben lise 2 iken almıştım. Sonra unuttum onu dolabımın bir köşesinde ve sararmış falan artık. Böyle yani artık zaten şey olmuş, erimişti tabanı hani bu ayakkabılar sneakerlarda eriyor ya. Sonra baktım düz fiyatlarına, şu anki fiyatlarına böyle 1200, 1300 falan olduğu için ben dedim ki ben bunları Lostra gibi bir şeye vereyim. Yenilesinler, versinler. O şekil ben geri bir dönüş yaptım Superstar'lara.
Çok hoş mu? Böyle mezara kadar demem. Yani şu an gerçekten ya bir de hani bütçe bakımından hani böyle şey mi, hani tamam sürekli aynı ayakkabı giyiyorum, ben bir eskileri bir çıkarayım hani dönüştürebilir miyim bir şeyleri falan.
Gidip almam mesela yenisini. Evet.
O şekilde döndüm böyle ve hiç bir de beyaz benim düz sneaker'ım yok. Hep böyle desenli mesenli bir şeyler var üstünde. O yüzden ben geri getirdim.
Kendi açıklıyor bak şimdi, ben sevmiyorum diye. <laughs> Ben Superstar hiç sevmiyorum.
Hemen giydim.
Bende de var lisedeyken.
Hı hı.
Ama nedense Yaren'de gördüğümde, bunu dün de konuştuk. Garip bir şekilde Yaren'de hoşuma gitti gördüğümde.
Çünkü bak bu pantolonun altına onu giyince böyle ben
Bir şey 90'lar şeyi.
küçük bir hip hopçı gibiyim hani, anladın mı? Bir anda böyle eğileceğim.
Ayrıca 90'lardan çıkmış bir hip hopçı ve böyle hani sana şey hani
Freestyle takılacağım gibi hani böyle bir anda. Bir anda böyle girişeceğim falan hani.
bilmiyorum işte giydiklerinden miydi hani.
Hoşuma gidiyor. Evet. Bu üstüne düşüyor. Ayakkabı böyle hafif yok oluyor falan.
Evet.
Ama onun dışı...
Mesela yine atıyorum tight'ın altına giysen veya skinny jean'e giysen hani yine bence korkunç.
Aman. İmdat.
Ama orada çok neden çok şaşırdım ben de kendim. Çünkü ben hiç sevmiyordum.
Çok şaşırdım kendime. <laughs>
Sen de çok tatlı olmuştu işte, bilmiyorum. O yüzden ben sambaları çok beğeniyorum.
Sambaları beğeniyorum bu arada. Ben.
Çünkü bir de sambalar çok ucuz. Yani eski bir model, hani şu anki bilmiyorum, ben yine dolaptan aldım ama dolapta çok ucuza çok var.
Evet, evet gördüm.
Çünkü eski bir model ve hani bir de çok rahat.
Şeyleri de benim hoşuma gidiyor. Renkleri de hani mesela yeşil full, şeyleri sarı.
Evet, evet, evet.
Hani böyle mor, çizgileri kırmızı falan, hani böyle çok güzel duruyor.
Ben de çok seviyorum. O yeşiller tam senlik.
Absürt durmuyor. Ben böyle ayakkabıda basic seviyorum ama absürt de durmuyor.
Ben de çok beğeniyorum. Ve bayağı rahat bir ayakkabı. Sadece birazcık tabanı ince.
Hadid giyse beğenirdim. <laughs> Bir şey diyeceğim bu arada, giymiş.
İşte değişiyor yani ve beğenirdim yani.
Giymiş
Ama sende de beğendim işte. Senin de öyle bir demek ki gücün var ya.
mavi şeylisini giymiş.
Kendini küçümseme.
Mavi tiklisini giymiş.
Evet, bunlar da çok popüler olmaya...
Saks mavisi giymiş.
Ay bunlar da popüler olmaya başladı ki bununla beraber.
Evet. Ama çok büyük nefret var. Hani ben TikTok'ta falan gördüm. Birkaç kullanıcı hani böyle şey yazmış hani. Bunu giyiyorum ama en azından Adidas Superstar giymiyorum demiş. Yorum yok. Düet açmasını rica ettim, açmadı.
Ama evet, ikisi de gideri var diyorum.
Ben gideri varcım ikisi için de. Aynen. Aynen.
Şu hani popüler oldu şu zamanlar ama hani sürekli şey olacak bir... Mesela Converse değil, anladın mı? Converse hani çak geçmiş hani mezara kadar ve her zaman giyilir.
Kesinlikle. Ve bence her rengi hani böyle renk de ayırt etmem.
Aynen.
Daha iyi. Ben bacaklarımı böyle koysam okey bence bu arada. Hani zaten hem rahatım. Bizim clickbait. Kavga ediyoruz clickbait'te.
Devam et.
Birbirimize girişmişiz böyle.
Bu ayakkabı ne?
<laughs>
İğrenç Yaren. Nasıl giyersin?
Bir de Golden Goose beğendiğine inanmıyorum. Loaferlar. Benim hoşuma gidiyor. Platform olanlar özellikle. Hani düz ayaklar benim hiç hoşuma gitmiyor. Hani tabanı aşırı ince loaferlar. Veya ucu aşırı sivriler mesela hoşuma gitmiyor.
Sivri benim de çocuğum.
Kare burun hoşuma gidiyor. Böyle hafif oval hoşuma gidiyor. İşte bu ayağını çok kapatan da hoşuma gidiyor. Az kapatan mesela babet gibi olan hiç hoşuma gitmiyor mesela. Hani çok ince bir çizgisi var hani.
Bu model hoşuna gidiyor ama bunun daha biraz kalın şeyi mi?
Evet. Aynen daha böyle chunky loafer hani böyle yürürken ben böyle ayağımı falan zar zor kaldırayım. Ben böyle rahat ayakkabı seviyorum ben zaten.
Evet.
Rahat ayakkabı çok sevmiyorum.
Benimkileri ben H&M'den almıştım. O zamanın çok ucuzdu. 180 liraya falan almıştım. Çok vurdu ayağıma ama sonra alıştım ve şeyim hani. Gider hani.
Bende normal tabansı da var böyle. Platformu da var. Ve artık giymiyorum ya.
Giyiyor musun? Ben bu sezon daha giymedim ama daha o da muhtemelen havalar güzel vardı.
Hani o yüzden dolapta yarı fiyatına satarım diyebilirim ben bu ayakkabıya.
Oo.
Çünkü baktım yani ya hani düşününce hani kötü değil, hani hala tatlı ama artık giymiyorum.
Büyük vazgeçiş.
Demek ki hani şu anda beni çekmiyor.
Ya ben basic herkesin...
Ya ben spor ayakkabıcıyım ya.
Sen sneaker'cısın, doğru.
Çok hani ben ya evet tatlı ama ben vazgeçemiyorum çok.
Ben bir tık şeyciyim o konuda. Hani böyle durup hadi herkes loafer alsın gibi bir şey demeyeceğim ama bence herkesin dolabında olmalı hani. Çünkü ne bileyim elbise altına da oluyor, abiye altına da oluyor, boyfriend altına da oluyor hani.
Evet.
Ben mesela özel günlerde hep şeye, evet, Trendyol'da falan da aşırı var hani, çok fazla var.
Bir de ucuz alternatifi çok. Dolapta çok var. Evet, evet doğru.
Ve ben mesela özel günlerde falan hep bu elbisenin altına ne giyeceğim hani. Hep o kilidim oluyor. Mesela kumaş pantolon giydim ne giyeceğim falan. O kilidi hep o çözüyor. O yüzden ben böyle hani gündelik belki şu an çok sık giymesem de gideri var ya.
Doğru, mantıklı. Gideri var mı diyorsun sen?
Hani.
Ben dolapta yarı fiyatına satıyorum diyorum.
O zaman nötr.
O zaman ne?
Nötr. Bu aynen.
Bu Versace'ler mi? Topuklar. Kesinlikle bunlar da mezara kadar değil.
Değil. Değil. Red spotlar.
Evet. Ya bunlar da Bratz ayakkabısı gibi.
Platform red spotlar hani.
O yüzden onları hani ben şu an seviyorum ya. Platform genel olarak.
Benim de hani gider.
Evet.
Ben zaten düz topuklu hiç giyemiyorum. Var bir iki tane.
İşte ben de hiç yapamıyorum.
Onların hepsi de platform.
Hiç yapamıyorum düz topuklu.
O yüzden ben gideri var diyorum. Mezara kadar değil, nötr de değilim.
Bir de ben kaba ayakkabı seviyorum biraz.
Ben de hani böyle şey ağır dursun hani ben böyle zorlanayım çekerken falan. O benim hoşuma gidiyor.
Ben çirkin ayakkabı da seviyorum biraz. Gideri var ama kesinlikle mezara kadar değil.
Gideri var. Kesinlikle değil.
Ama bir süre daha giyilir yani. New Balance'lar.
Ben işte bu da mesela bence çirkin bir ayakkabı. Baba ayakkabısı.
Değil mi?
Hani tam bir babanın, tam böyle bir yaşlı bir aile bireyinin yazın haşır huşur eşofmanını giyip ben yürüyüşe çıkıyorum işte ekmek alıp pazar kahvaltısına yetişeceğim deyip hani böyle şu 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 eşofmanıyla giydiği bir ayakkabı bence hani.
Aynen. Kesinlikle baba ayakkabısı. Evet. New Balance'ların bu modelini pek sevmiyorum.
Hı hı.
Şeyleri 990'lar. Ben 990'cıyım.
Bilmiyorum, ben baba ayakkabısı seviyorum ya, hani Dead Trainer diye geçiyor bunlar. O yüzden ben hoşuma gidiyor benim. Nasıl kombinlediğim bunda da bu arada aşırı önemli. Hani eşofman falan filan belki hoş durmayabilir ama şu an mesela straight fit var.
Ya ben bunun böyle parlak parlak ya biraz.
Hı hı.
O parlak olmasını çok sevmiyorum. Bu daha mat ya.
Ha, doğru, doğru.
Daha kumaş şeyi veriyor. O yüzden bunu tercih ediyorum. Bunu o yüzden de ben daha çok beğeniyorum.
Doğru. Anlamıyorum. O yüzden mezara kadar asla değil. Gideri var mı bilmiyorum. Ben nötrüm ya. Hı.
Ben
Giymeyebilirim mesela şu an hani düşündüm. Hoş ama uyduramayabilirim kendime hani.
ya gerçek hayatta bence daha farklı duruyor ya. Ben kesinlikle 990'cıyım o yüzden.
Şeyler bilmem benim için değil bence.
Legal olmalı değil hani korkunç değil kesinlikle. Bence giyilir.
Ama bu arada benim elimde olsaydı şu an.
Bir de rahat hani o yüzden New Balance hani her türlü giyilir anladım.
Evet.
Yürüyüşe çıkarken giyersin yani. O yüzden her türlü giyilecek ayakkabı.
Yani sporda maporda sonuçta durup çirkin ayakkabı giyecek halin yok o yüzden.
Aynen hani koşarken falan aynen. Ben gideri var diyorum.
Ben nötr ya.
Ben de nötrlüyorum.
<laughs>
Ben 990'ı düşündüm hep gideri var dedim ama.
Birbirimize bakar. Nötr ya hani. Bilmiyorum şu an abartıldığı kadar olduğunu düşünmüyorum. Hani
Bunun başka rengi de var mıydı?
full böyle beyaz görüyorum.
Sana bakar mısın nasıl parlıyorsun? Biraz böyle gel. <laughs> Dur. Günaydın köfte.
Köfte günaydın.
Direkt senin bak yüzüne geliyor.
Kız akşam güneşi.
Evet.
<laughs>
Nötr diyoruz o zaman buna.
Nötr.
Nötr.
Bitti.
Bitti bile. İyi ki yaptık ayol. Valla.
Daha istiyorsanız ben böyle şey.
Orijinal.
Yorumlara bırakın. Daha istiyor musunuz?
Böyle başka konuşmamızı istediğiniz konular.
Evet. Çünkü anladığımız kadarıyla bizi çok seviyorsunuz ikimizi yan yana görmeyi. Hani ben şey yapıyorum. <laughs>
Biz de bizi çok seviyoruz. İkimiz yan yana görmeyi.
Biz de bizi yan yana getirdiğiniz için çok mutluyuz hani. O yüzden ben böyle daha fazla zaten şey istiyorum hani konuşalım edelim hani.
Şöyle yaklaş bakayım. Sus be, ne kadar ses çıkarıyor.
Benim de fikrim var ayol hani. Ben de bir şeyleri beğenip beğenmemez. Ben aşırı politiğim bu arada. Şeyde falan, Instagram'da falan hani. İyi ama kötü değil falan hani. Kötünün iyisi falan böyle full öyle takılıyorum insanlara karşı o yüzden.
Öylesin.
Bu arada düz hayatta da öyleyim yani. Şu an İdil'in bir tık rahatlığına gelip hani bunu beğenmiyorum. Para versen giymem falan diye böyle bir <laughs> konuşuyorum. İçin daha fazla bizim oturup çekmemizi istediğiniz collab videoları varsa, ne bileyim TikTok fikirleri, Instagram fikirleri, işbirliği yapmamızı istediğiniz
<laughs> Markaları etiketleyin.
şeyler varsa
Tuborg kırmızıyı yorumlara etiketlerseniz <laughs> çok sevinirim.
ne? <laughs> Her şeye yorum. Öyle şeyler varsa bize yorumlarla belirtirseniz çok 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 mutlu oluruz.
Köfte sen de gel. Gel. Gel.
Köftenin daha yavru hali var videomda. Hadi gel.